Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rıdar Rabbi fi rızal validi ve sahatur Rabbi fi sahatil validi. Sadaka Resulullah. Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Rıdar Rabbi, Rabbin rızası, yani Allah'ın, Allahu Teala'nın, Rabbimiz olan, Rabbimiz olan Allah'ın rızası, fi rızal validi, evet, babanın rızasındadır. Valid ne demek? Baba demek. Evet. Ve sahatur Rabbi, ve Allah'ın öfkesi de fi sahatil validi, yine babanın öfkesindedir. Burada tercümede baba ve anne de bu işin içindedir diye şerhlerdeki beyana göre bir tercüme yapılmış. Kelime manası valid, baba demek. Şimdi Allah'ın rızası babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi de babanın öfkesindedir. Tabii babanın olmadığı durumlarda veya annenin senin iyiliğini istediği, ki anne her zaman çocukların iyiliğini ister. Çok müstesnadır yani kötülük isteyen anne baba. Dolayısıyla yine bu durumlarda da babanın olmadığı veya annenin bir söz söylediği zamanki durumlarda da yine tabii ki Allah'ın rızası annenin rızasında olur. Burada arkadaşlar hadis-i şerifimiz Rıza Rabbi diye başlıyor. Rıza Rabbi, Rabbin rızası. Burada izafet tamlaması var. Rıza, razı olmak, memnun olmak demek. Rıza Rabbi, rıza müptedadır arkadaşlar. Takdiren merfu müptedadır. İrab türlerini baktığımız, araştırdığımızda türlerine bir göz attığımızda üç çeşit i'rab türü vardı. Lafzı Takdiri ve mahalli. Lafzı görünen, lafızda belli olan i'raptı. Evet. Takdiri de takdir etmiş olduğumuz, yani orada rıdayür Rabbi, rıdayür Rabbi aslı. Ama kaide gereği ne yaptık? Biz dammeyi ağır geldiği için hasfettik. Oraya bir elif getirdik ki o durumda takdiren merfu diyeceğiz. Takdiren merfu müptedadır rıda. Aynı zamanda muzaftır. Er-Rabbi, Er-Rabbi, Rab. Her şeyi yaratan ve tedricen kemale erdiren demek. Lafzen kesre ile mecrur rıdanın muzafın ileyhidir. Evet. Rıdal validi derken yine rıda arkadaşlar müpteda dedik ki müpteda için rıda Rabbi müptedadır dedik. Evet. Rıda Rabbi müptedadır dedik. Rıda müpteda. Evet. Er Rabbi muzafın ileyhidir aynı zamanda demiştik. Rıza aynı zamanda muzaf. Er Rabbi muzafın ileyh. Fi rıza, evet. Nerededir? Fi rıza, fi harfi cer. Arkadaşlar. Rıza yine mecrur ama takdiren. Takdiren mecrur. Car mecrur olarak arkadaşlar ikisi haberdir. Car mecrur mahallen merfu rıza Rabbinin rıza müptedaydı ya. Rıza Rabbi müptedasının nedir? Haberdir. Rıza aynı zamanda muzaftır arkadaşlar. El validi lafzen mecrur rızanın mudafın ileyhidir. Dolayısıyla buradaki cümlemiz müpteda haberden oluşmuş ve bir cümle ismidir. Var atıf sahatu yine cümle ismiyemiz olduğu için müptedadır. Sahatu lafzen zamme ile merfu müpteda. Sahatu aynı zamanda muzaf. Er-Rabbi lafzen mecrur sahatın muzaf ileyhidir. Fi harfi cer sahatı lafzen mecrur. Fi'nin mecruru arkadaşlar car mecrur olarak nedir? Burada mahallen Merfu, sahatur Rabbi müptedasının neydir? Haberidir. Müpteda haber cümle cümlesi ismiye olmuş oluyor. Sahatı aynı zamanda muzaf, el validi lafzen mecrur, sahatının muzafın ileyhi olmuş oluyor. Evet. Rıza Rabbi, Allah'ın memnun olması, razı olması nerededir? Fi rıdal validi. Babanın ve tabii ki babanın yerine kaim olan annenin rızasındadır. Onun memnuniyetindedir. Ve sahatur Rabbi, Allah'ın öfkesi, gazabı fi sahatil validi, babanın ve onun zımmında annenin de nedir? Öfkesindedir. Memnun olmamasındadır. Arkadaşlar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.